İslam'da Sünni-Şii ayrılığı nasıl ortaya çıktı? Sünni-Şii ayrılığı, İslam tarihindeki en köklü ve önemli ayrılıklardan biridir. Bu ayrılık, Hazreti Muhammed'in vefatından sonra Müslüman toplumu yönetecek kişinin kim olacağına dair ortaya çıkan anlaşmazlıklardan kaynaklanmıştır. İşte bu süreci detaylandıran tarihsel olaylar: Hazreti Muhammed'in vefatı ve halifelik sorunu 632. Hazreti Muhammed'in 632 yılında vefat etmesiyle liderlik konusunda bir belirsizlik ortaya çıktı. Muhammed'in ölümünden sonra Müslüman toplumu yönetecek kişinin seçilmesi gerekti. Bu noktada halifelik konusunda iki farklı görüş belirdi. Sünni görüş. Çoğunluk halifenin ümmet tarafından seçilmesi gerektiğini savundu. İlk halife olarak Hazreti Ebu Bekir, Ensar ve Muhacirlerin Sakife toplantısında seçildi. Sünniler dört halifenin Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali doğru bir şekilde seçildiğine inanır ve onları dört halife olarak tanır. Şii görüş. Bir grup Müslüman ise liderliğin Hazreti Muhammed'in ailesinden, özellikle de kuzeni ve damadı Hazreti Ali'ye geçmesi gerektiğine inandı. Şiiler Hazreti Ali'nin ve onun soyundan gelenlerin ilahi bir hakla İslam toplumunu yönetmesi gerektiğini savunurlar. Halifelik dönemleri ve gerginlikler, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman'ın halifelikleri sırasıyla Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman halife oldu. Bu süreçte bazı Müslümanlar Hazreti Ali'nin hakkının yenildiğine inandı. Hertz. Osman döneminde özellikle yönetimle ilgili bazı politikalar nedeniyle hoşnutsuzluklar arttı. Hertz. Ali'nin halifeliği 656-661. Hazreti Osman'ın öldürülmesinin ardından Hazreti Ali halife oldu. Ancak bu dönemde Müslüman toplumda büyük ayrılıklar yaşandı. Muaviye'nin başını çektiği bir grup Hazreti Osman'ın katillerinin cezalandırılmasını talep etti ve Hazreti Ali'ye karşı çıktı. Bu durum İslam tarihindeki ilk büyük iç savaş olan Cemel ve Sıffin savaşlarına yol açtı. Karbela olayı ve derinleşen ayrılık 68. Hazreti Ali'nin 661'de suikasta uğramasının ardından oğlu Hazreti Hasan kısa bir süre liderlik yaptı. Ancak Muaviye ile yapılan anlaşma gereği liderlik Muaviye'ye geçti. Muaviye'nin oğlu Yezid 680 yılında halife oldu ve Hazreti Hüseyin, Hazreti Ali'nin oğlu ve Hazreti Muhammed'in torunu Yezid'in halifeliğini tanımadı.
Hertz Hüseyin ve ailesi Kerbela'da Yezid'in ordusu tarafından şehit edildi. Karbela olayı Şii kimliğinin şekillenmesinde kritik bir rol oynadı. Şiiler, Hazreti Hüseyin'i ve Kerbela'da yaşananları haksızlığa ve zulme karşı direnişin sembolü olarak görürler. Teolojik ve politik ayrımlar zamanla Sünni ve Şii ayrılığı sadece liderlik meselesinden ibaret kalmadı. Teolojik, hukuki ve ritüel farklılıklar da gelişti. Sünnilik. Sünniler dört halifenin liderliğini kabul eder ve İslam hukukunda fıkıh, dört büyük mezhebe Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli sahiptirler. Sünni İslam, Kur'an ve sünnete ek olarak sahabe uygulamalarını da önemser. Şiilik. Şiiler 12 imamın İmamiye veya 7 imamın İsmailiye liderliğini kabul eder. Şii İslam'da imamlar masum kabul edilir ve onların rehberliği önemlidir. Şiiler, İmam Ali ve onun soyunun dini liderlikte özel bir yetkiye sahip olduğuna inanırlar. Sonuç olarak Sünni-Şii ayrılığı, İslam toplumunun farklı yönetim anlayışlarından, liderlik hakları konusunda yaşanan anlaşmazlıklardan ve sonraki nesillerde bu görüşlerin teolojik olarak da şekillenmesinden kaynaklanmaktadır. Bu ayrılık günümüzde de farklı topluluklar ve ülkeler arasındaki politik ve dini dinamikleri etkilemeye devam etmektedir. Videomuzu beğenerek ve abone olarak destek olabilirsiniz.